Ne haber?
Zıbale! Bu bana!
Big Boys teşekkür ederim. Ne haber Taner?
Ne kadar güzel bir kızsınız böyle siz. Aman Allah'ım.
Ah, teşekkür ederim. Sen ne kadar tatlı bir beyefendisin.
Gerçekten siz ne kadar güzel bir kızsınız böyle. Size süt döktürmemiz lazım.
Teşekkür ederim. Canım ben öyle şeyler yapmıyorum biliyorsun.
E bir şey söyleyeyim sana. Şu anda P K yapıyoruz. Yarışmalı P K. Kaybedersen süt dökeceksin yani. O zaman süt...
E, dökemem canım, öyle bir şey yok.
O zaman saçlarını kestireceksin.
Öyle bir şey yok.
E ne yapacağız peki sana?
Kesemem. Bana sorsaydın önce. Direkt P K yolladın Taner. Öyle bir şey yapamam ben.
Tamam da şu anda cezalı değil mi bizim P K?
E tamam da cezaya karar vermeden nasıl başlıyoruz?
Tamam peki o halde ne yapalım söyle yani.
Tamam, gayet güzel şeyler söylersen yaparım.
Ne gibi mesela, ne gibi şeyler yapabilirsin? Sana sana o zaman Konya'da bir tane iş adamı arkadaşım var, Orhan Kankız.
Mekik yapabilirim, şınav yapabilirim.
Kaybedersen sana Orhan Kankız'ı ayarlayacağım. Kuyumcu arkadaşım ben. Ben istemiyorum ki ben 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 karılara doy ben karılara doydum artık yani.
Canım ben sana ayarlayayım bütün zengin arkadaşları. Ben de istemiyorum.
Ben karı marı istemiyorum. Çünkü daha dün İsveçli İs, İsveçli karıyla dün beraberdim zaten.
E ben, ben de istemiyorum. Benim manitam var, ne yapayım ben?
Ne yapacağım yani seni? Orhan kanka Orhan Kankız da gördü zaten İs, İsveçli karıyı.
Taner bırak.
He?
E ben ne yapayım? Güzel bir ceza verir misin Taner?
Bir şey söyleyeyim sana. İsveçli karılar varken ben sana mı bakacağım zaten? Öyle yani ne yapayım ben seni?
Taner bana mı bakarsın dedim şu an, ne diyorsun ya?
Ya benim İsveçli manitalarım var diyorum sana ya. İsveçli manitalarım var. Ben sana niye bakayım?
E zaten sana onlar yakışır. Ben bana bakıyorsun demiyorum ki hayatım.
Vallahi İsveçli karılar tap şey gibi yani, söyleyeyim sana, taş gibi. Sen pamuk şekeri gibisin.
Teşekkür ederim Big Boss.
Seni incitmek istemiyorum.
Tabii ki de.
O yüzden dolayı pamuk şekerine benzediğin için sana dokansam elimde kırılırsın. O yüzden dolayı seni ben üzmek istemiyorum. O yüzden sana sen, sen Joker'e uzak durmalısın. Çünkü Joker, poker, bu Joker'in ne yapacağı belli olmaz. Boom.
Bum.
Arkadaşlar bakınız, oyunu bana kazandırın, buna ceza yaptıracağım.
Zıbala babala bum. Vurun abi. Acımayın ya. Acımayın. Ne olur acımayın.
Niye acımasın arkadaşlar? Oyunu hayranlarım beni desteklesin.
Taner'e acımayın. Vurun abi. Vurun kalkan malkan.
Arkadaşlar şu anda kız öne geçti. Destek verin arkadaşlar biraz.
Acımayın abi. Her seferinde beni yeniyor.
Kim yeniyor? Yalan söyleme. Ben seni ne zaman yendim?
Big Boss bas abi. Teşekkür ederim. Ba- yendin beni.
Yenmedim. Ne zaman yendim seni ben?
Yendin. Geçen sefer yendin ya, bana alkol içirdin Ramazan'dan önce.
Ne, ne içirdim? Aa!
Alkol.
Sen saçlarını mı boyadın?
Ya. Yo.
Allah Allah.
Aynı.
O zaman ne, ne vardı senin üstünde ya?
Doğal rengi.
Vallahi kusura bakma benim hayran.
Gitmiş. Başka bir şey var.
Arkadaşlar kalkan fasulye ne varsa zaten ilk yirmi beşe gireni takip edeceğim.
Kuzum başka bir şey vardı.
Beni en iyi destek... Şu anda kız öne geçti. Yazıklar olsun sizin gibi takipçiye.
Gömün abi gömün, acımayın bu Taner'e.
Yazıklar olsun sizin gibi hayranlara.
Acımayın.
Puh.
Kızı öne geçirdiniz lan. Allah sizi bildiği gibi etsin.
Vurun abi, acımayın. O bana acımıyor.
Hemen öne... Aha ben öne geçtim. Vallahi ben öne geçtim. Demek ki hayranlarıma küfür etmek gerekiyor ki ben öne geçmem lazım.
Abi biz geçmeliyiz. Sen olmaz.
Vallahi öne ben geçtim.
Hayır ya. Her seferinde sen geçiyorsun öne.
Kusura bakma, sana öyle bir ceza vereceğim ki sana öyle bir ceza vereceğim ki yapmak zorundasın bu cezayı.
Ceza ne Taner? Ce- bir şey söyleyeceğim. Yapabileceğim cezaysa yaparım. Bokunu çıkarma Taner.
Tamam da bir şey söyleyeyim sana.
Ceza ne?
He?
Söyle.
Onu sen Joker'e bırak.
Ceza ne?
Joker sana çok tatlı. Ya vallahi söyle söylediğimde yapmak zorundasın yani.
Joker söyler misin? Son dakika bırakma.
Yapmazsan Bigo Live'ın kurallarına aykırı.
Yok. Düzgün bir ceza söylersen yaparım kardeşim.
Tamam, düzgün bir ceza söyleyeceğim. Hiç merak etme sen.
Söylemezsen yapmam.
Çok güzel bir ceza söyleyeceğim. Arkadaşlar şu anda beni öne geçirdiğiniz için çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sen söyle ne?
Gerçekten hayranlarımı böyle, işte bana böyle hayranlarla gelin. Bana bu şekilde hayran gel olsun. Ben bu şekilde hayran istiyorum arkadaşlar. İşte bana bu şekilde hayranlarla gelin.
Bro bir şey söyleyeceğim.
Zıbala bubala.
Cezayı söyler misin?
Bubala zubala. Oğlum bu ne? Ekrana. Arkadaşlar bana bu şekilde gelin hayranlar. Bana bu şekilde gelin. Bana bu şekilde gelin işte. Ben böyle hayranları seviyorum.
Abi kalkan yok mu? Kalkan vurun bir tane de sussun.
İşte böyle hayranları öperim ben. Ne kalkanı kızım? Sen de sana kimse kalkan atmaz, kusura bakma.
Teşekkür ederim Ezra.
Ne attı sana, kalkan mı attı?
Yok.
Oğlum.
Hey, thank you very much.
Oğlum kız öne geçti lan.
Thank you.
Allah belanızı versin. Kız öne geçti son anda.
Atın abi, atın abi.
Sizin gibi hayranların ben amına koyayım.
Teşekkür ederim. Atın, atın abi.
Sizin gibi hayranların ben sikeyim.
Atın gömülsün şu an.
Amına koyayım, öne geçtik. Ha ben öne geçtim.
Bir şey söyleyeyim mi? Oh iyi oldu.
Yok kız öne geçti.
Aa, teşekkür ederim.
Allah bin belanızı versin sizin şerefsizler. Gene kaybettirdiniz beni.
Yarası teşekkür ederim.
Kim attı sana hayranı? Desteği?
Bir şey söyleyeceğim. Ya teşekkür ederim.
Yarasa mı attı? Alp geldi. Alp çok geç kaldın. Kaybettik Alp. Yarış bitmedi mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, ceza ne şu an?
Bir şey söyleyeyim, ben kaybettim mi? E niye ağlamıyorum?
Evet kaybettin.
Ha, ağlamaya başladık.
Ağlıyorsun bak.
Allah şom ağzımı sikeyim. Bir şey söyleyeyim sana. Bir şey... Bir şey... Bir şey...
Bir şey söyleyeceğim. Cezam ne olacak?
Ya amına koyayım, ben daha dün bu hayranlarımı uyarmadım. Sizin gibi hayranlarım ben... Bak oğlum bak. Amına koyarım bu telefonu, kırarım, bir daha yayına girmem. Kırarım bu telefonu.
Kır, Taner boş yapma.
Niye bizi kaybettirdiniz?
Şimdi vereceğim cezayı yapacaksın değil mi?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yayını bu... Nasıl kaybettik ya?
Söyle.
Nasıl kaybettik ya?
Ee, insanlar bazen kaybedebiliyor.
E bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Şimdi
Sana kim sana, sana kim destekçi oldu son anda?
cezaya gelebilir miyiz artık?
Yarasa.
Yarasa ayıp lan sana yarasa.
Evet saçlarım. Neden?
Oğlum yarasa sen şerefsizlik yaptın oğlum. Şerefsiz misin oğlum sen yarasa? Ne boş yapması oğlum?
Boş yapma Taner. Boş yapma.
Yarasa benim destekçimdi lan. Ne boş yapması? Şerefsiz misin oğlum yarasa? Bir o taraftasın bir bu taraftasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bundan sonra bok görürsün sen.
Ya her yer bir şey söyleyeceğim.
Kafes dövüşüne gel.
Ben de sana destek veriyorum. Niye öyle diyorsun?
Oğlum bu yarasa beni destekliyordu. Şimdi gittim karşı tarafı destekliyor lan. Şerefsizlik yapıyor bu yarasa ha. Adam değilsin oğlum yarasa. Bundan sonra var ya benimle muhatap olma lan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Düzgün konuş.
Olmayacağım lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Konuşmazsam ne olur?
Şimdi böyle deme.
Hayırdır kızım?
Cezana gelebilir miyiz?
Konuşmazsam ne olacak? Hayırdır?
Zumbala bumbala bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
<laughs> Ağladın diye niye üzülüyorsun Taner?
Bak görüyor musun bu ampulü?
Cezanı veriyorum. Hazır mısın?
Neymiş cezam?
Ee, ceza ne verelim chat?
Aman abim gene kaybettik. Böyle bir şey olamaz ya. Son anda kaybettik ya. Oğlum yarasa sen adam değilsin oğlum. Bundan sonra benimle muhatap olma ha. Sen adam değilsin yarasa.
Öyle deme şimdi.
Yok. Şimdi ben bunun saçını kestirdim ya. Bu yüzden böyle yapıyor bu. Saçını kazıttım diye geç.
Taner saçını sıfıra vurmanı istiyorum. Kes saçı sıfıra.
Diyor vallahi hiç kusura bakma. Makine yok evde. Olsa vururdum.
Jiletle vur.
Yok ki jilet, jilet de yok. Hiçbir şey yok evde.
Jiletle vur. Nasıl yok?
Gerçekten yok. Jilet olsa vururdum yine. Bak biri demiş ki yorumlarda otuz bir çeksin demiş.
Sakallarını neyle kesiyorsun Taner? O değil. Saçtan sakallarını neyle kesiyorsun?
Yorumlarda biri demiş ki otuz bir çeksin demiş. Bak sana bakarak demiş. Ni?
Hayır. Ne biçim insansın sen ya? Ne biçim? Bir de onları okuyor musun?
E ne var be yorumlarda yazıyor.
Terbiyesiz.
Ben ne yapayım? Gerizekalı.
Okuma. Saygı çerçeveni bozma.
Ben ne bozacağım amına koyayım? Yorumlarda otuz bir çek yazmışlar.
Ee,
Görmüyor musun? Ben benim suçum ne?
Taner sus lütfen. Şimdi o zaman ne yap? Duşa gir.
He.
Tamam mı?
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
<gasps> İki defa şampuanlan.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bunlar benim hayranlarım. Hayranlarımın mesajlarını okumak suç mu yani şimdi?
E ben de okuyorum.
E tamam ben ne var?
Ben cezayı veren benim. Onlar mı cezayı veren?
Hayranın biri öyle yazmış. otuz bir çek demiş. Ben de yan okudum yani. Suç mu şimdi bu?
E tamam ama doğru bir şey değil yani, anladın mı?
E tamam yani o zaman ona o,
Hani bana bak. Bir de diyorsun ki sana bakarak mı falan diyor. Çok yanlış.
e tamam da o zaman hayranlarıma söyleyeceksin. Yorumlarda o yazıyor. Ben ne yapayım? E vallahi kusura bakma.
Hayranlarına uyar o zaman. Şimdi senden cezanı istiyorum.
Ben ben zaten bak hayranlar da bunu dese ben yapmazdım zaten.
Yapar mısın?
Ben böyle bir şey yapmam yani.
E, yapmazsın biliyorum.
E yani benim ben artık şey oldum sen söyle. E, belli bir yaştan sonra antropoz oluyor ya erkekler, men, mentropoz. Artık kadınlara ma- hiçbir kadına ilgi duymaz oldum artık ben.
Şimdi cezanı yapıyor musun?
Ne kadınlara ne başkasına hiçbir şeye. Çiçeklere ilgi duyuyorum ben artık. Çiçeklere, fasulye.
Cezanı Taner yapacak mısın artık?
Ben sadece fasulyeleri seviyorum.
Gideceğiz biz, hadi yap.
Fasulye, fasulye, bum, bum, bum. Fasulye, bum, bum, bum. Fasulye, bum. Söyle.
Taner hadi.
Ne istiyorsun? Cezamı söyle.
E, duşa gir dedim ya üç- iki defa şampuanlan.
Tamam da bir şey söyleyeyim. Saçları daha yeni jöleledim.
Bir daha jölelersin bir şey olmaz hadi.
Bakayım bir duşa gireyim de. Saçları yeni jöleledim lan. Yazık değil mi bu saçlara?
Telefonun ekranını sil önünü.
Bekle siliyorum. Çok bulanık amına koyayım.
<laughs>
Ha?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Saçları tarayayım bir dakika bir şöyle.
Hadi. Dur. Şimdi sana bir şarkı da açacağım.
Arkadaşlar banyodayım da.
<laughs>
Oğlum çok yakışıklıyım lan. Vallahi gerçekten çok yakışıklıyım. Yani bir, bir insan bu kadar yakışıklı olabilir mi? Acaba Joker olduğum için mi böyle yakışıklıyım? Yani ben de anlamadım ki.
Hadi.
Ha söyle. Şimdi ne cezam ne söyle.
Yap. Duşa girip iki defa şampuanlanıyorsun.
E diyor ki duşa girsen bam yiyeceksin diyor.
Niye ban yesin canım?
Niye bam yiyeceğiz oğlum salaklar, niye bam yiyeceğiz? Bir dakika bir neden bam yiyeceğiz onu anladım. Duşa girmekle bam ne? Bamın ne alakası var?
Çıplak değil ki sonuçta üstüyle yıkanıyor.
Ha böyle mi yıkanacağım?
Çıplak yapmayacaksın tabii canım.
Eee yeni tişörtten mi yıkanacağım? İyi hadi.
<laughs> Evet.
Tamam neyse yıkanayım.
Ben bakmıyorum. Tamam mı?
Baby shark, baby shark, where are you?
Oğlum sular kesilmiş ya.
Here I am, here I am, how do you do?
Ne?
Sular kesilmiş sular.
Color are
Ya sular kesilmemiş.
Sular kesilmiş diyorum sular sular.
Dur bir dakika sen.
Oğlum niye?
Ya beni kandırma.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Tişörtten girersek bam yer miyiz? Bir dakika. Tişörtten girersek bam yer miyiz? Bir dakika bir sessiz olun. Tişörtten girersek bam yer miyiz? Arkadaşlar.
O zaman saçlarını kes.
Oğlum niye bam yiyeceğiz lan? Tişörtten gireceğiz lan. Yok yemezsin demiş. Dur bir dakika bir yönetici Elif Hanım'a bir mesaj atayım. Elif Hanım girirse gireceğim.
Tam sor.
Oğlum nasıl yeriz ya?
Tamam.
Tişörtten gireceğim ya.
Bir sor, yanlışlık olmasın.
Bir dakika bir yöneticiye sorayım. Yoksa tişörtten gireceğim suya senin için.
Tam sor.
Tamam mı?
Tamam.
Ama bir sorayım yöneticiye.
Tamam.
Bam yersem giremeyeceğim.
Tam sor.
Bam yemezsem gireceğim suya, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Tamam. Sor. Hı. Bakın arkadaşlar, chat size söylüyorum. Üslubunuzu bozmadan konuşun, tamam mı? Sizin de aileniz var, sizin de ananız, babanız, kardeşiniz var. Yapmayın. Söverken bir kere daha düşünün. Tamam mı? Yapmayın.
Taner benim bir önceki sinema filmden arkadaşım. Bu şekilde konuşmanız yanlış.
Alo. Sen, bu Elif de Elif'e bir yazdık.
Sordun mu Taner?
Elif'e dedim sadece bir soru sordum. Tişörtle girersen bam yer miyim yemez mi diye. Bir dakikadan beri yazıyor da klavyede. Tak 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 tak. Ne kadar kafasız bir kız bu ya.
Ne dedi?
Daha dur yazıyor salak gibi. Bir saat yazı yazıyor. Ben dedim ki tişörtle girsek ya evet diyeceksin ya hayır diyeceksin.
Ha, tamam.
Ne salak gibi bir saattir yazıyor.
Evet.
Ya benim bu ajans da çok salak ya. Ya Elif harbiden salak mısın sen? Ben sana diyorum ki orada bir şey yazdım sana WhatsApp'tan.
Ay.
Tişörtle girsek bam yer miyiz yemez miyiz? Tık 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 daha bir saat bana yorum yazıyor. Dur bakayım ne yazmış. Kafasız mıdır nedir anlamadım.
Ne yazmış? Siz kesin lan. Düzgün konuşun benimle.
Diyor bam yiyebilirsin diyor. Riske atmayalım diyor. Bir de diyor benimle düzgün konuş diyor.
Ya tamam, o zaman sana ne ceza verelim?
Aynen bam yiyebiliriz. Riske atmaya hiç gerek yok. O yüzden dolayı banyo olayı siktir et banyo.
Tamam. O zaman kafandan aşağı e, ya da mayonez var mı evde Taner?
Ya havai fişek patlatsam olur mu?
Taner. Yok.
Niye? Havai fişek patlatayım kalçamda.
Evde su var mı? Su doldur, tamam mı?
Götümde havai fişek patlatayım mı?
Ama yine kafandan aşağı su döktürsem olmaz.
Bum.
Eline yüzüne her yerine mayonez sürer misin?
Lan mayonezi nereden bulacağım? Oğlum sen harbiden kafasızsın. Bak bir ceza vereceksen adam gibi ceza ver. Vermeyeceksen verme. Ne kadar...
Abi veriyorum, anlamıyorsun.
Ya Gizem bir banyo diyorsun, bir onu diyorsun, bir bunu diyorsun, bir şunu diyorsun.
Onu yapmam bunu yapmam diyorsun.
Yeter yani söyleyeyim sana yani.
E ban yerim dedin çocuğum.
Gizem süren doldu.
Ban yedim dedin.
Süren doldu. Ceza meza yapmıyorum.
Taner şu an
Kaçıyorum aynen. Yani Gizem senden mi uğraşacağım ya? Vıdı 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 bu ne ya? Bir saatten beri yayındayız. Onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Yok şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Attım en sonunda bunu ya. Yapmıyorum artık. Zaten süren doldu. Ceza süren de doldu.